Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk birinci bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. kırk birinci bölüm fragmanında yine Ferit'le Seyran arasında tartışmalar durulmuyor. Kaya yine ilişkinin arasında kaldı arkadaşlar. Yine aralarını bozabildi arkadaşlar. Sizce Kaya'nın bu yaptıkları neden arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz. İntikam peşinde Kaya arkadaşlar. Ferit'ten Seyran'ın huzuru yeniden nasıl bir sağlanacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. İşte Orhan'la da dizilerinin ilişkisi arkadaşlar nasıl olacak, herkes zaten bilecek bence. Yeni gelişmeler olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Nükhet iyi, Kaya da sakinleşse bence iyi olur. Kazım Ağa'ya karşı Ferit'in Seyran'ı koruması bence lazım arkadaşlar. Sözünü tutması lazım. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Tabii ki de yorumlara bekliyorum. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem görüntülerimiz gelecek. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç dakika içinde yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.